Ama güzel yanlıyorsun abi. Eko.
Oraya çektin mi?
<laughs> Eko, Eko kardeşimi de çekeyim. <laughs> Ustamız. Bizim çok işimizi yaptı arkadaşlar. Sağ olsun bana şu anda yanlıyoruz yani. <laughs> Tırımızı kurtardık. Şu anda at almaya gidiyor arkadaşlar. İnşallah evdedir de. Gel oğlum gel gel gel. Dürzü sen de mi kaçtın lan? Gel buraya gel. Yanıma gel yanıma gel. Yanıma gel. Çağlar, Çağlar'ın köpeğiyle yan yana gelmiş. Evden kaç. <laughs> Gel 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 doğuşursunuz orada gel. Gel buraya. Pusat. Ha Paşa Bey de geldi. Paşa hop vermerim oğlum lan. <laughs> A, a, at gibi köpek lan. Gel Pusat. Yanıma gel. Baksana. <laughs>
Kokusunu aldı.
Ee. <laughs>
Evet. <laughs>
Geriliyor ama.
He he bak.
<laughs> Geri gidiyor. Gel Pusat yanıma gel.
Aynı Allah elini kırılıyor.
Arkadaşlar şu biraz da ne kadar da olsa adama kopuyor. O yüzden yaklaşmıyorum o tarafa. Biraz dengesiz. Ha kendimden korktuğumdan değil. Yıkarım ben onu da. Ona da zarar vermek istemiyorum. <laughs> O yüzden Pusat'ı bu tarafa bir çeksem. Pusat da düz hemen kaçıyor yani. Bozo gibi abisi gibi. Gel Pusat. A- a- arkaya saklandı. <laughs> Az bir şey yaklaşalım o tarafa. Fazla girme biliyor musun? Bizimkine dikkat et. Dürziye. Dur. Aha yakaladım vallahi Pusat sen. Gel tamam. Gel gel yakaladım gel. <laughs> Gerçi bizim Pusat'ına doğuşmuyor mu doğru bunlar oynuyorlar. Yanından geçti normalde bir şey yapardı. Ama lan kral. Bu da aynı abisi gibi biri karavanı parçalıyor, biri garajın kapısını parçalıyor çıkıyor. Gel. Gel bak. Şimdi Pusat'ı yakaladık arkadaşlar. Aa, bugün Paşa'yı da e, Aykız'ın yanına götüreceğiz. Nasip olursa. E, bir deneyeceğiz. Bir de bizim bir arkadaş vardı ya, e, atına bindiğim bir arkadaş. E, onun e, atını alabilirsek bu <coughs> etleri etleri götüreceğim atına arkadaşlar. E, çünkü arabalar yürümüyor. E, yürüse de zaten belli bir yere yürür. O yüzden şu dürzüyü bir bağlayayım ilk önce.
Aşağıdan dolandırayım yakınım da.
Tam kaymak biliyor musun? Tam kaymak.
Çek lan bas lan.
Çıkmadı abi. Bay bay lan. Ah yürü.
<laughs> Ba- Bay bay diyor, bay bay. <laughs> İyi şükür kalktı la.
Olmadı. Bas baba bas.
<laughs>
Bas. Aa. Evet.